Ananas suyu, lime, Hindistan cevizi ve nane. Ekstra güzel olması için buğday çimi suyuyla beraber. Buna sağlıklı ve lezzetli tazelik denmezse neye denir hiç bilmiyorum.
Hmm, nefis. Bu bir içecekten daha fazlası. Bu bir deneyim.
<laughs> Beğenmene çok sevindim. Sırada kim var?
Aa, ben bir havuç portakal alayım lütfen.
Tam bir klasik. Ama ekstra enerji içeceği için bir parça da zencefile ne dersin bakalım?
Oo, tabii kulağa leziz geliyor.
Ve besleyici.
Ah, çok iyi. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Vay canına, vardiyam ne çabuk bitmiş. Zaman akıp geçmiş gibi. Ama yine de çok yorgun hissediyorum. <laughs> Dinlenme vakti gelmiş. Hey merhaba.
Aa, merhaba.
Ee, iş gününüz nasıl geçti?
Harikaydı. Müşterilerimin hepsi farklıydı. Kendilerine özgü beden ve stillerine uyan kıyafetler bulmalarına yardım etmeye bayıldım.
Benim de harikaydı. Bugün kitapçı çok kalabalıktı. İnsanlar hep kitap okuyor.
Şu kesin ki galeride yoğun bir iş gününden sonra kesinlikle çok acıkıyorum.
Aa, merhaba. <laughs> Biri acıkmak mı dedi? Doğru yere geldiniz. İşte sizin için hazırladığım sadece birkaç şey.
Vay canına. Sadece birkaç şey mi? Burada her şey var.
Bu gerçekten inanılmaz görünüyor.
Nefis.
Yerli ürünlerle birkaç yeni tarif deniyorum. Aşçılık zor bir iş. Ama hiçbir şey beni arkadaşlarıma denemeleri için özenli ve lezzetli yiyecekler hazırlamak kadar yaratıcı ve iyi hissettirmiyor. O yüzden lütfen başlayın. Bunlar benim ikramım.
Burada biri ikram mı dedi? Woohoo! Bedava yemek. Hmm, çok da lezzetliymiş. <laughs> Hmm.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Peki boş günlerimizi nasıl geçireceğiz? Bu hafta sonu için büyük planları olanlar var mı?
<laughs> Evet, iyi hatırlattın. Büyük bir at gösterisine katılacağım. Adı da Biniş ve Stil Yarışı.
Kulağa harika geliyor bu.
Öyle. Ama çok zor bir yarış olacak. Tımarcımız tatilde. O yüzden atım Tawny ve stilini tamamen kendim hazırlamam gerekecek.
İnanılmaz. Bu çok eşsiz bir mücadeleye benziyor. Yardım etmek isterim.
Ben de yaratıcılığımı göstermem ve portfolyomu genişletmem için harika bir yol olacak.
Oo, çok havalı. At stilisti diye bir meslek olduğunu bilmiyordum.
Bu da şunu gösteriyor ki söz konusu kariyer olduğunda istediğin her şey olabilirsin. Tamam, aklımdakiler şunlar.
Ay,
Aa, evet.
Daha önce hiç at gösterisine katılmamıştım. Bu çok heyecan verici. Evet.
Sıradan bir at gösterisi de değil. Bu biniş ve stil yarışması. Yani atları da aynı sürücüleri kadar gösterişli ve stil göstermemiz gerekiyor.
Hepinizin gelmesine çok sevindim. Dostlarım, atım Tavni ile tanışın. Tavni, bunlar da dostlarım.
Sen sevimli, minik, kucaklanası bir midillisin ha? Tamam, tamam. Bu sevimlilik ve sarılma benim için biraz fazla.
Tavni ve ben parkur boyunca biraz antrenman yapacağız.
Harika. Biz de tribünden izlerken bu organik havuçlu ve incirli cupcake'lerden atıştırırız. Havuç bugünlerde çok popüler.
Ah, olamaz.
Barbie.
Saçın olmaz.
Barbie, iyi misin?
Ah, iyiyim ama galiba bacağım incindi.
Seni hemen bir kliniğe götürelim.
Oh!
Merhabalar. Bacağını incitmene çok üzüldüm. Nasıl hissediyorsun?
Biraz daha iyi ama yürürken hala acıyor. Sence kırılmış mıdır?
Bunu öğreneceğiz, merak etme. Korkma, iyi ellerdesin. Arkana yaslan ve bacağını buraya uzat. Bu kadar. Evet, burada ufak bir kırık var. Alçı hemen iyileşmesini sağlar. Burada hemen bacağını alçıya alırız. Ne renk alçı istersin?
Pembe tabii ki.
Tamam, işte oldu. Çok güzel. Yakında eskisi gibi iyi olursun.
Çok teşekkür ederim. Ama biniş ve stil at gösterisi ne olacak?
Evet, hayır. Aa, ne yazık ki bu mümkün değil.
Şu an yarışmadan çekilemeyiz. Danny, benim için yarışman gerekiyor.
Ben mi? Aa, olmaz. Ben daha önce hiç yarışta at binmedim.
Ama daha önce ata bindin. Yapabilirsin, bunu biliyorum.
Sana keyfini yerine getirecek bir hediye. Bol şans. İyileşmeni kontrol etmek için bir hafta sonra görüşürüz.
Barbie, çok gerginim. Tavni sabit durmuyor ve komutlarıma uymuyor.
Senin gerginliğini hissedebiliyor. Özgüvenli hissedersen Tavni de öyle hisseder. Sakın unutma, pozitif tavır her şeyi değiştirir.
Ah, haklısın Barbie. Sen iyi bir atsın. Birlikte çok eğleneceğiz. Bunu yapabiliriz. Hadi.
Şunlara bakın. Vay canına, biniş ve stil yarışmasının biniş kısmı bizde. Şimdi stil konusunda yardıma ihtiyacımız var.
Şimdi aynı dilden konuşmaya başladık.
Biz varız.
Başka havuçlu kek kaldı mı?
İnanılmaz görünüyorsun Tavni. Biniş ve stile tamamen hazırsın.
Seninle yarışamadığım için çok üzgünüm. Ama Deni'yle harika olacaksın.
Yelesinin rengini güzelleştirmek için pembenin eşsiz bir tonunu karıştırdım.
Oh, bir fiyonk daha. Ne kadar fiyonk olsa da az gelir.
Ya da ne kadar renk olsa. Beğenmene sevindim Tavni.
Oh.
Özellikle atlar için üretilen toksik olmayan bir boya kullandım.
<laughs> Tarzımızı ve yaratıcılığımızı yepyeni bir şeye doğru geliştirmemiz harika bir şey, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle. Atlara bisküvi pişirmenin bu kadar eğlenceli olacağını düşünmezdim. Tıpkı yaptığım bu elmalı, havuçlu, yulaflı, samanlı ve bir tutam tarçınlı bisküviler gibi. <laughs> Al bakalım Tavni.
Hmm, yine mi ev yapımı atıştırmalık? Nefis.
Aa, Ken, <laughs> onlar atlar içindi.
Ne?
Atlar ve biniciler, lütfen yerlerinize geçin. Biniş ve stil yarışının sıradaki raundu başlamak üzere.
İşte günün binicisi. Dizginleri eline alacağın için çok heyecanlıyım.
Bundan pek emin değilim Barbie. Çok gerginim. Orada bir sürü uzman binici var. Ya ben? Bu benim bir yarışta ilk deneyimim. Kazanabileceğimden emin değilim.
Kazan ya da kaybet. Önemli olan elimizden geleni yapmamız ve bunu yaparken eğlenmemiz.
Çok eğlenmemiz.
Tamam, bir şansımızı deneriz. Değil mi Tavni? Sen iyi bir kızsın.
Hadi.
Tavni'nin güzel pembe çizgili yelesine ve cesur aksesuarlarına bakın. Jüriler Tavni'ye stil için on veriyorlar. Ve yarışın biniş aşamasındaysa Deni ve Tavni dokuz puan alıyorlar.
Harikasın.
Bu inanılmazdı. Nasıl bir histi?
Çok iyiydi. <laughs> Gerçekten, gerçekten iyi. Kendime ve diğer herkese bunu yapabildiğimi gösterdiğim için mutluyum.
Ve şimdi kazananları açıklıyoruz. Üçüncü sırada Angelus ve Bay Carrot. İkinci sırada Danny ve Tavni. Ve birinci sırada Zephyr ve Cliff Claw. Herkesi tebrik ederim.
Harikasın Deni.
Bravo. Oho, evet.
Tebrik ederim Deni. İlk yarışmanda çok iyi iş çıkardın.
Herkese teşekkür ederim. Bu çok eğlenceliydi. Siz olmadan yapamazdım. Hmm. Özellikle de sen olmadan Tavni.
Bir tane daha elmalı, havuçlu, yulaflı, samanlı ve bir tutam tarçınlı bisküvi.
Ben hayır demem. Aa.
Acaba bugün eğlenceli bir şeyler olacak mı? Merak ediyorum.
Chelsea, eğlencenin gelmesini beklemene gerek yok. Eğlenceyi sen getirebilirsin.
Çok doğru. Hayatımız bizim elimizde. Eğlencenin durduk yere bize gelmesini bekleyemeyiz ki.
Bu çok eğlenceli.
Yani öyle olmayabilir. <laughs> Selam kızlar. Selam. Selam ekstralar.
Muhteşem bir tatil geçirdik. Hayal gücü adasındaydık. Baksanıza.
Aa, vay be.
İnanılmaz.
Vay be.
Sakin olmaya çalışıyorum ama hadi hemen gidelim.
Aa, bekle Chelsea. Bu gece Ken'in defilesi var.
Başlamadan döneriz. Hani eğlencenin gelmesini beklemeden kendimiz getirecektik?
Doğru söylüyor.
Evet. Hey! <laughs> Evet. Rüya tatili, biz geliyoruz.
<laughs> Rüya tatili, işte geldik. Mi? Hmm. Hani zipline nerede?
Peki konserler nerede?
Biz neredeyiz? Burası hayal gücü adası olamaz. Işıltı hayal etmiştim.
Wow.
Aa, çok güzel.
Ben de çiçek hayal etmiştim.
Vay canına. Çok güzel.
Benim hayalimde dondurma var. Üstünde vişne var.
Hey bakın bir bilmece.
Hayal gücü adası çok eğlenceli. Güneşin altında düşle her şeyi. Ama unutma, özgürleştiren hmm. şey seni inandığındır, değildir gözünün gördükleri. Sen yaratırsın gerçeğini ama yaparken olmalısın dikkatli.
Buraya hayal gücü adası deniyor. Çünkü burada ne hayal edersen...
Gerçek oluyor.
<laughs> Dikkatli olmalısın demesinin amacını merak ettim.
Hayalim şu. Bundan sonra düşünelim. Deney zamanı. Işıl ışıl bir parti hayal ediyorum.
Ben de rahatlama hayal ediyorum. Konfetili rahatlama havuzu mu? En çılgın rüyalarımızda bile böylesini göremezdik. Yani sanırım şu an bunu yaptık zaten. <laughs>
Hey!
Benim hayalim...
Kelebekler.
Benimki de oydu.
Süsleme yeteneklerim üzerine çalışmak istiyorum. Bir pasta hayal ediyorum.
Ah, olamaz şekerim. Gerçek şeker geldi ama pasta yok.
Aa, Brooklyn.
Vay.
Vay.
Hey!
Ah, İnanılmaz.
Harika. Daha çok kremaya ihtiyacım olacak. Ha? Ee, biri yardım edebilir mi?
Hey! Barbie, Barbie, ikiniz de haklıydınız. Kendi eğlencemizi yaratmak onu beklemekten çok daha iyi.
Hayal ettiklerimizi görebilmek inanılmaz. Beş yıldız veriyorum.
Hey Malibu, aklıma bir fikir geldi. Görmek istediklerimizi hayal ettik. Peki ya olmak istediğimizi hayal edersek?
Hmm, olmak istediğimiz.
Şuna bakın, hayal gücü adasındaki sihirli bir yerdeyiz. Bence yapmamız gereken tek şey inanmak.
Bence de yapmamız gereken tek şey inanmak. Ama tam olarak neye inanmamız gerekiyor şimdi?
Bilmiyorum. Dondurma külahı hayal etmek kolay. Peki ben bir şey olmayı hayal etsem ya düzgün yapamazsam?
Chelsea, eğer bir şeyi yapamayacağını düşünürsen, en azından denemezsen, o zaman bu dediğin olur işte. Kendine inanmalısın.
İşte benim de demek istediğim şey tam da bu. Yapmamız gereken tek şey inanmak.
Hadi bizi takip et.
Bunu biliyoruz. Hayal ettiğimiz her şey gerçek olabilir. Hey. Renkli gökkuşağı ya da kayan parlak bir yıldız. Hey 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 hey. Tamam. Sanki okuyorsun A B C, hayallerin elinde. Haydi bir, iki, üç. Yapacağın tek şey var inanmak. Bir deniz kızı ve bir peri prenses sınır yok. Güzel bir his yok bundan daha. Tüm yapman gereken inanmak, inanmak bunlara.
<laughs> Vay! Yani eğer Barbie ve Barbie'nin teorisi doğruysa sadece zihnimizdeki şeyleri görmekle kalmıyoruz. Zihnimizde olduğumuz şeyde olabiliyoruz.
Evet.
İşte şimdi inanmayı denemeye hazır mısın Chelsea?
Sanırım.
Ciddi misin? Daha şimdi şarkısını söyledik. Neden tamamen inanmıyorsun?
Yani yapacağın tek şeyin inanmak olduğuna inandığını varsayarsak şunu yapabilirsin. Bir deniz kızı gibi yüzeceğime inanıyorum.
Aa, evet, ben de.
Vay canına.
İnanılmaz.
Çok güzel.
Çak bir yüzgeç Stace.
Gördün mü Chelsea? Yapacağın tek şey inanmak. Yani ben de bir peri gibi uçabileceğime inanıyorum.
Vay. Harika.
Skipper, bu seni resmen havaya soktu. Sırası gelmişken Malibu, sen deneyecek misin?
Uh-oh.
Malibu.
Size bir bilmece. Saçları havalı, dört toynaklı. Nedir bu? Şık bir keçi mi? Ha, hayır benim. Bir unicorn kadar sihirli olabileceğime inandım ve sonra gerçek oldu.
Hey!
Hey, anladım anladım. Bilmecenin de dediği gibi gerçeğimizi biz yaratırız.
Bakıyorum da birileri inanmayı öğrenmiş.
Evet, yapabileceğime inanıyorum. Şimdi de bir unicorn kadar sihirli olabileceğime inanmak istiyorum.
Küçük ya da büyük fark etmez. Düşlerimiz hayal gücümüzle başlar.
Tıpkı şu söz gibi. Görmek istediğiniz değişimin kendisi olun.
Ya da görmek istediğin balığın kendisi olun.
Bu şu mu demek oluyor? Her şey olabilir miyim?
Bu iyi bir şey Chelsea.
Ama eğer her şey olabiliyorsam nasıl seçeceğim? Şu an bile ne olacağıma tam karar veremiyorum. Bebek mi, unicorn mu? Unicorn Chelsea, bebek Chelsea. Unicorn Chelsea, bebek Chelsea.
Hey! Olabileceğimiz şeylerden korkmamalıyız. Onlarla mutlu olmalıyız.
Sanırım adam mutlu dediğini duydu.
Bu ada gerçekten de iyi iş çıkarıyor. Bir dakika, buldum. En iyi işi ben yapacağım. Bir şey olmayı seçmeme gerek yok. Tabii eğer her şey olmayı denersem. Karar veremiyorum. Bir bebek mi olsam yoksa unicorn mu? Peki neden her ikisi de olmasın?
Vay! Vay!
Chelsea, vay canına.
Ha? İki tane Chelsea mi?
Harika.
Vay canına, Chelsea ve Chelsea. Harika.
Teşekkürler Skipper.
Bu ada kim olduğumuza inanırsak onu olmamızı sağlıyor. Yani en iyi halimiz neyse o olabiliriz. Vay!
Hey.
Ya da en iyi hallerimiz neyse. Çok iyi Chelsea. Sadece bilmecenin ne söylediğini hatırla.
Kişiliğinin bütün parçalarını keşfet. Fakat kim olduğunu unutma.
Kim olduğunu unutmak mı?
Ha?
Asla. Çünkü biz cutie'leriz. Tüm seçenekler ve kendine inanmak bizim işimiz. İşte böyle.
Ha?
Vay canına.
Asla unutmayız demiştik.
Şimdi ben, şimdi ben.
Harika.
İşte geldim.
Vay.
Ha, karşınızda ben. Ha?
Malibu.
Barbie.
Ben mi?
Aa?
Ha?
Çok ilginç. Ah, kendimi maymun olarak hayal etmiştim. İşte şu an burada. Yani buradayım. Yani buradayız.
Görüyorsunuz, yeni şeyler denemek çok eğlenceli. Kafanızı çok dağıtmayın yeter. Kimse fıstık ezmesi az bir sandviç istemez ki. <laughs> Hmm, fıstık. Çok ciddiyim. Dikkatli olun. Ada bilmecesini okumadınız mı?
Haklısınız. Benden üç tane şimdilik yeter sanırım. Oo. Hayır. Kendimi kopyalarını düşünmeden duramıyorum. Kendimi kopyalamanın seçmeme yardımcı olacağını sanmıştım.
Hı?
Ama ne kadar çok şey olmaya çalışırsam kendim olmak o kadar zorlaşıyor.
Hı?
Olamaz.
Chelsea, sakin ol.
Barbie, onu yakalayabilir misin? Yani hepsini.
Ben yapamasam da biz yaparız. Chelsea!
Barbie! Barbie!
Chelsea, kim olduğunu hatırla.
Ben Chelsea'yim, cesurum, komiyim ve yaratıcıyım. Şakaları, yüzmeyi, arkadaşlarımı ve ailemi severim. Ah! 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 İşe yaradı.
Her şey yolunda, hepsi gitti. Bir saniye. Herkes gitmiş. Barbie, Skipper, Stacy. Aa.
Olabileceği pek çok ben var. Ama bundan sonra kim olursam olayım, ilk önce arkadaşlarım ve ailem gelir. O zaman gidip onları bulalım.
Artık bir unicorn olmadığını unuttun mu?
<laughs> Pekala hayal gücü adası. Brooklyn'i, Stacy ve Skipper'ı bulamıyoruz. Şimdi ne yapmalıyız? Bize bir işaret ver.
Çok güzel ada.
Ha?
İşte tam bir işaret. İnandıklarımızın gördüklerimize dönüştüğünü bize hatırlatıyor.
Hayal gücümüze kendimizi kaptırınca arkadaşlarımızdan ve ailemizden de uzaklaşmış olduk.
Eğer hayal gücümüz onları bizden uzaklaştırdıysa, hayal gücümüz geri de getirebilir.
Hayal gücümüz geri de getirebilir.
Ben cesurum, korkusuzum. İstediğim her şeyi ben olurum. Yüzü pek ve iyi bir dosta. Gerçek bak kalbimdeki de. Dostlar güzeldir. Aileye inan, haydi dönelim eskiye. Sonsuza kadar. Çok harika. Ve kavuşuruz yeniden de. İnanın, yüzmede skipper. İnanın, biz kız kardeşleriz. Danslarda Brooklyn, baskette Stacy. Ailemiz ve dostlarımız birlikte hepsi. Çok eğlenceli.
Demek hepiniz buradaydınız.
Evet, işler biraz karışmaya başlayınca biz de daha sakin bir yer hayal ettik ve buraya geldik.
Hayallerimizin bizi ayırmasını hiç istemezdik.
Biz de öyle. O yüzden yeniden bir araya gelmeyi hayal ettik.
Biz de öyle.
Oo! İşler renkleniyor mu ne?
Kim dedi bunu?
Hı?
Tanıştığımıza vişne oldum.
Görünüşe göre hayal gücü adasının gerçek sihrini keşfetmişsiniz.
Burada konuşan meyveler ve sınırsız dondurma var. Gerçek sihir bu değil mi?
İnandığınız her şeyi olabileceğinizi öğrendiniz. İşte böyle. Oh la la.
Bayıldım.
Çok iyi.
Ve hayal ettiğiniz her şeyi yaratabilirsiniz. İşte böyle.
Ama bu güzel kıyafetleri ve bu tatlı salıncakları ne kadar çok sevsek de...
Önemli olan şey nesneler değil, sınırsız dondurma bile değil. Asıl önemli olan hayallerimizi arkadaşlarımızla ve ailemizle paylaşmak.
Çünkü bu adanın gerçek sihri. Bunların hepsini hep beraber yapabilmemiz.
Kesinlikle.
Tavsiyeniz için teşekkürler.
Düşünceleriniz harika.
Tekrar, tekrar teşekkürler.
Hoşça kalın.
Ne tatildi ama. Ken'in defilesine tam vaktinde yetişeceğiz.
Tek sorun var. Bu adayı nasıl bırakıp gideceğiz?
Rüya teknesiyle değil mi?
Evet, <laughs> orası öyle. Ama yani bu adaya gelecekler için ne şekilde bırakmalıyız? En iyi nasıl olur onlar için?
Bütün adayı bir şişme oyun parkına dönüştürebiliriz.
Ya da buz pateni pistine.
Ya da dev bir donata. Sanırım acıktım. <laughs> Vay be, burada bir yaratıcılık patlaması yaşadık.
Umarım bizden sonra gelecekler de burada bizim kadar hayal gücünün tadını çıkarır.
Hmm. Aa, işte, Oh.
işte bu.
Sanırım en doğrusu buydu. <laughs> Haydi, yetişmemiz gereken bir defile var. <laughs> Hey!